Oyun Siyaset kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Simply Magic'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video biraz yarı aceleye yarı normal geçebilir. Haberiniz olsun. Yani kısa olma ihtimali var. Onu demeye çalışıyorum. Şimdi ne yapacağız bu bölümde? Bayağı bir süre geçti bu arada, ben önceki bölüm oynamadan önceki videoyu attıktan sonra. Biliyorsunuz ben sürekli şey yapıyorum. Ne yapıyorum? Konuşmayı unuttum işte. Uzun süre boyunca ben video çekmedim. Bir hafta 10 gün oldu mu acaba? Tam hatırlamıyorum ama. Stok yapıp atıyordum biliyorsunuz. Stoğum bitti. Şu an yani hepsini paylaşmıştım. Ondan sonra tekrar video çekemedim. Çekemememin sebebi ise biliyorsunuz ki fare artık son zamanlarda sıkıntı çıkartıyordu bize. Artık çıkartmıyor. Yeni fare aldım çünkü. Onun gelmesini beklediğim için bu kadar sürdü tabii ki. Bu arada bunlar full. Bir daha bunları atmayacağız. Çünkü yetmiyor. Bugün ne yapacağız? Ben birkaç bir şey ayarladım. Hatırlıyorsanız en son zırhları falan ayarlayacaktık. Onlar için hani zırhımızı ayarlamıştık. Battle Mage Armor. Tamam. Normal şeyimiz vardı. Nature ve Dark'ımız vardı. Dark biraz bizim için sıkıntı toplaması. Bunu çok kullanmayı tercih etmiyoruz o yüzden. Ve diğer de şey Light yapacak. Light, aynen Light yapacaktık. Bunun için de bize puan gerekiyordu ve ben puanı kastım. Light Magic hemen açalım. Yapmayacağım bu bölüm. Bu bölüm farklı bir şeye geçeceğiz. Binding. Light'ı ben açmışım, pardon. Malzemelerini hazırlamak için açtım galiba. Bir açmış olalım. Diğer puanı da nereye verebiliriz ki? İşte afenimizi görüyorsunuzdur. Ben kendime heal basıyordum sürekli. Kan biriktirebilmek için. Leap. Heal var. Şimdi var. Offensive diyor. Saldırma işi galiba bitti. Magic damage not learned diyor. Defanstan slow fall. Heal açalım. Belki yaparız. Kırmızı var mı? Yok. Şimdi söz verdiğim üzere malzemelerimizi geliştirecektik. İlk önce kılıçtan başlayalım. Şu spellbook, şunu yukarı at. Şu kitabımızı hemen bakalım. Görevlerden göstererek, görevlerde göstererek gideceğim. Yani o görevlerle gitmeyeceğim. Infused Tools'tan Sword of the Zephyr'ı yapacağım ben. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim ben ama ben şeyi zaten ayarladım. Sword of the Zephyr'ı şuraya yazalım.
Sword. Yani en mantıklı sword bu bizim için şu an. En güçlüsü bu yani. Ki buna galiba enchant basabiliyoruz diye biliyorum. Ona da geleceğiz, ona da geleceğiz. Şimdi yapılması için bizden şunları istiyor. Thaumium Sword ortaya bir adet, 2 adet Air Shard, bir adet elmas, bir adet de Greatwood Log. Şu şekilde dizeceksiniz. Şu şekilde göstereyim. Greatwood Log, Diamond, Air Shard, Air Shard. Ortaya da şu Thaumium'un şeyinden, İngiliz'den yapılmış olan bir kılıç. Nasıl yapıldığını zaten standart yapılıyor yapılışı. Normal kılıç. Bunlar da biliyorsunuz yağmaladığımız zaman bulmuştuk. Bunlar önemsiz şeyler. Şimdi diğer istedikleri şeyler ise şurada hemen 8 aspect, 8 notus, 8 potentia istiyor. Neredeydi? Air'larımız burada 64 artı şey. Aspect'imiz nerede? Yaptım buraya, hepsini hazırladım da. Aspect'imiz burada. Diğerini hatırlamıyorum ama şu an. Aspect ve Motus. Nerede Motus? Yaptığıma eminim. Bu yapmamışım. Neden yapmamışım? Aspect. Aspect yapmamışım. Motus'u yapmamışım. Galiba bir şeyle karıştırdım ve yapmadım onu. Şu start'ta komple. Ne? Ha, şu. Demir, boş, çark, sihir, büyü ve adını hatırlamadım. Şey işte de okumaya üşendim açıkçası. Şimdi bizden mod istiyor. Motion, Animation. Şunlar da var. Ben yaptım ya. Ben kapı erittiğime %100 eminim. Bu arada kafaları buraya koyunca bir etkisi oluyormuş galiba. Bilmiyorum artık. Ben kapı erittiğime eminim. Ama ne yapalım? Bir daha yapacağız o zaman. Ne yapacaktık? Kapı yapacağız. Şimdi bize 8 tane gerekiyor. Göstereyim size nasıl yaptığımı. Artık 8-8 uğraşmıyorum şu an.
8 tane yapsam şuradan. Attım şuraya, direkt yakılıyor aynen. Buraya hepsi dağılıyor. Bunun ikisi duracak. Şuradan boş bir tane alacağız. Hemen aldık. Bir tane daha var boş aynen. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bunun daha fazla olması lazım ama. Yani bizde 8 tane istiyor evet. Ama ben 8'den fazla yapacağım. O yüzden diğer odunları da ver. Hepsini versen. Yani önemli değil. Fazla olması bizim için sıkıntı değil. Fare çalışıyor ya. Nasıl tık tık tık. Yanmaya devam et. Şimdi bu hepsi yanacak burada. Buraya dolacak. Burası da yukarı doğru çıkacak. İçinde maksimum ne kadar tutuyor bunlar bilmiyorum. Öğreniriz şimdi. Ve bunlar ben yanlış yönlü koymuş olabilirim. Kırılmıştı çünkü. Bunları bu şunlarla değil de bu glass pillar'la değil de şu borularla götüreceğim. Boruları nereye koyduğumu bulabilirsem. Hani şuna gerek yok. Hani bu tam otomatikleştirmek isterseniz bunu kullanacağız ki ben şu an tam otomatikleştirmeyeceğim. Şu an onunla uğraşmayacağım. Bakın bitti içinde ve 20 tane var burada. Buradan bağlanıyor aynen. Bu direkt bunun içine doluyor. Hızlı olmazsa da aynen algıladı şimdi. Hepsi bunun içine gidecek. Bu da kaldı. 32 tane buraya biriktiriyormuş içinde. 20. Şimdi bunu alıyoruz. Yerine koyduk. Şimdi tamam, hepsinden yeterli o kadar olması gerekiyor. Orada kalsın, önemli değil. Wand'umuzu alıyoruz ve Sword of the Zephyr'ımızı yapıyoruz. Ama önceden bir ses açalım. 20 yapacağım. Tamam. Buradaki shard'ı parçaladı. Bunu parçalıyor. Elmas parçaladı. Tahtayı parçalıyor ve Sword of the Zephyr. İşte bu artık bizim yeni kılıcımız. Diğer kılıcı yolluyoruz şuraya.
Şimdi bunun bir özelliği defansı güzel olması. Defansı da şu şekilde güzel. Hava. Ve bizi olabildiğince yukarıya çıkartıyor. Ve bakın azaldı. Şu iki nokta üstü sonra 6 diyor ya, o aldığı hasarı gösteriyor. Şimdi bizim şu Arcane Reconstruction'a attığımız zaman bakın ortaya alıyor. Ve hasarı gittikçe düşüyor. Bak şöyle güzel bir animasyonu var. Bitince de böyle. Ve tamamen yenileniyor. Bu bizim çok işimize yarıyor. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Başka modlarında da bunu kullanabilirim belki. İlerleyen sürümlerde belki yoktur. Hepsini buraya altı fazla yapabiliyorsunuz işte gördüğünüz gibi. Altı sırada atıyorsunuz. Bu otomatik burada şey yapıyor. Şunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Galiba ekstra özellik katabiliriz ya da ekstra farklı farklı istedikleri şeyler olabilir. Bunları boş verin. Her şeyi yenileyebiliyoruz üstümüzdeki. Kılıç böyle tamam oldu. Görevimizi de yapalım. Alalım. Sonra diğer şeylere geçeceğiz. Şimdi birini seç diyor. Ben küreği seçeceğim. Sebebini görürüz şimdi. Keşke baltayı seçseydim. Evet. Değil mi? Baltam veriyordu aynen. Bir hata yaptık, bir hata yaptık. Ama olsun. Şimdi kendime heal bastım yanlışlıkla. Yine buraya geçip Botania'ya bakacak olursak. Botania'da şurada Terra Tools'lardan bizden herhangi bir malzeme yapmamızı istiyor. Terra Blade, kılıç, kalkan veya kılıç, balta veya kazma yapmamızı istiyor. Ben kılıcı yaptım. Şimdi aslına bakarsanız kazmaya pek ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. Baltaya da aynı şekilde. Ama balta yapmamızın, şu an balta yapacağım. Onu size söyleyeyim. Balta yapmamın sebebi ise onun da yani nerede gösterebilirsem baltayı. Aynen. Daha yani vuruyor. Bundan bir tık aşağı ama yine de vurabilmiyor. O yüzden 3-4 tane mana steel istiyormuş. Yani. Terra steel istiyormuş. Kazma ise kazma 4 tane istiyormuş. Güzel. Ve ben bunlara bakmadan 3 tane hazırlamıştım. Manamız var ama manamız sıkıntı yok. Baltayı da mağazaya yolluyoruz. Yetme olur. Güzel. Şunları alalım. Şundan bir tane alalım. Benden istediği tamam burada yok. Şundan bir tane alacağız. Bir adet de mana pearl yapacağız. Sen değil.
Hemen şuradan bir adet mana pearl yapıyoruz. Tamam. Şimdi ben hem buraya hem buraya spark koydum. Bu bizim ne işimize yarıyor? Bunun ikisi hani normalde yarım harcıyor ya, artık çeyrek harcıyor. Bir bundan çeyrek, bir bundan çeyrek alıyor. Bu bizim taşıma kapasitörümüz. Taşıma kapasitörü de güzel ama kapasitörün ne anlama geldiğini bile bilmiyorum daha. Taşıma aletimiz yani. Ben sürekli olarak buna mana yolluyorum. Bunlar da buralara yolluyor. Böyle aralarında anlaşıyorlar. Görevden de ihtiyacımız olmayan şeyler geldi. Şimdi sırayla şunları koyup zaten nasıl yapıldığını gördünüz. Şeyler kapalı. Partiküller gözükmüyor nedense ama şurada bakacak olursanız azalıyor. Ve burada oluşuyor gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4. Ve bir adet de glowstone alacağız. Daha doğrusu glowstone. Bu dust. Şimdi gidiyoruz buraya. 2 adet Living Wood Twig. Buraya glowstone. 4 tane terasteel buraya. Baltamızı da yapıyoruz. Aynen. Bir tane yapmamız yeterli. Bu da böyleydi. Şimdi bu bitmek üzere zaten. Şurada gideceğiz. Ben o yüzden şuradan mana kasıyoruz. 3 tane kova. İşte. Bir quest in total diyor. Galiba. Aynen. Şimdi bu kadardı. Aynen. Open diyelim. Şurada kalsın. Şimdi ne yaptık? Üstümüzü başımızı hazırladık. Şimdi tamam. 14 dakika. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi çok güzel bir şey yapacağız. Yapabilirsem eğer. Ki yapabileceğim zannetmiyorum. Ha, diğer konulardan bahsedecek olursak. Şuraya bir modumuz var biliyorsunuz. Traveler's Gear diye. Aynen. Traveler's Gear modu nasıl kullanılıyormuş tam çözemedim. Şimdi bunlar title bildiğiniz üzere. Title'da hani Türkçesi neydi ya?
Türkçesini hatırlamıyorum. Neyse. Lakap gibi bir şey diyelim. Burayı açtığımız zaman burası Traveler Gears şeyi. Sekmesi. Şimdi bakın buraya Title Scroll diyor. Yani title'larımızı buraya atabiliyoruz. Ben de en fazla bu Arcane Legal artık her neyse Arcane Scaler mı? Ondan olduğu için onu koydum. Bir tane Bursaray. Şimdi CTRL right click diyor. Hiçbir işe yaramıyor. Denedim artık. Ve ekstra takabileceğimiz şeyler var gördüğünüz üzere. Açıkçası şurada bir şey var. O da bu. Cloak diyor. Şimdi bir adet cloak yapacağız. Şahsen siyah yapmayı tercih ediyorum. Grey wool. Aynen black wool'dan. 8 black wool bir adet string'den. Bir de cloak yapacağız. Ne işe yaradığına dair en ufak fikrim daha yok. Deneyeceğiz. Tamam. Bir adet bundan veriyorsun. Fareye henüz alışamadım. Cloak'u yaptık. 6 taneymiş, 8 taneden çıktı. Şimdi bunun bir görevi yok mu? Pardon. Bunun bir görevi yok. CTRL right click to link his chest diyor. CTRL right click. Giymek için diyor galiba. Bunu şimdi giyeceğiz. Ne işimize yaradı? Tamamen görüntü. Şimdi ekstra olarak şeylerimiz var biliyorsunuz. Taktığımız yüzükler var. Şimdi Ring of Runic Shield. Buna baktım. Thaumcraft'ta yapabileceğimiz en güçlü shield veren şey bu. Başka hiçbir şey işe yaramıyor aslında. Ama belt diyor. Bu tamamen kozmetik amaçlı galiba bunlar. Göründüğü gibi. Baldur'umuz omuzluk. Bileklik. Hani yine yapılabilir. Pardon. Şuraya omuzluk, bir şeylik. Şöyle kendimize bakabiliyoruz. Yani ekstra bir şey katmıyor sanırım. Şunlar zırhımızı gösteriyor. Bu bir şey göstermiyor. Genel değerlerimizi gösteriyor. Bu. 4 bunun için istiyor. 4 bunun için istiyor. 8 tane derimiz var mı? Olması gerekiyordu. Hepsini şuraya atmıştım ama. Bu arada bir daha bakmam ben. Yani üstümdeymiş zaten.
8 tane aynen. Şu Iron Nugget'lar nerede acaba? Burayı beslemeyi unuttum. Oyunun sesleri mahvedecek yine. Tamam. İşte Iron Nugget'ları nereye koymuştuk? Buna hala bakmadım. Buna da bakacağız bir ara. Buldum bu arada şeyi, gerekli öğrenmem gereken şeyleri buldum ama yani bakmaktan üşeniyorum gerçekten. Her şey İngilizce olduğu için. Yani alt yazılı olsa belki okurdum da anlamam gerekiyor. Oturup dikkatli dinlemem gerekiyor. O da benim yapmayı tercih ettiğim bir şey değil açıkçası. Yani yapılabilir ama hoşuma gitmiyor. Aslında 3 yemeği yapmam gerekiyor ama biz bir adet belt yapacağız ama ben belt hiç hesaba katmadım. 3 adet don alacağız. Çünkü şunları bir yapalım. Vampire istiyor. Şöyle bir adet kolluk yaptık. Diğeri de şöyleydi. Değil miydi? Hah, şöyle. Pahalımız omuzluk. Bakalım. Tak. Tak. Aynen. Yani diğer modlarla çakışıyor. Hatta direkt kendisiyle de çakışıyor ama bir 4 tane daha alalım şuradan. Aynen. Kömürler de çok çabuk bitiyor. O yüzden kömür sevmiyorum ama kullanamıyor diğerleri de. Şöyle yaparsam bunu yapmıştık zaten. Ha, normal demir istiyor. Yapalım. Yine boş bir bölüm oldu. Ama diğer bölüm emin olun güzel bir şey geliyor. Hiç merak etmeyin. Tak. Bunu buraya takıyoruz aynen. Kemer niyetine. Sırf görüntü. Yani Sojourner seç benim için daha kıymetli ki o da kemer olarak gözüküyor. Aynen Join Mine. İyi, bu bölümlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kapatamadım.